Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Bir arkadaşın evine geldim. Bayram arkadaşımızın evine kuşlarını çekmeye geldim. Çok güzel kuşları var maşallah. Bayram Usta, şimdi sen bunlara bayağı bedel vermişsin.
Evet. Verdik abi.
Senin için ne ifade ediyor bu kuşların?
Kuşlar ne bileyim canım kadar sevdiğim bir şey.
Can ciğer değil mi?
Vallahi vallahi.
Canlıların en güzel şeyleri bunlar değil mi Allah?
Aynen. Aynen aynen aynen. Aynen.
Çok güzel. Allah nazarda saklasın.
Amin cümlemiz.
Ben kendim şahsen de sıkıldığım zaman bahçeye gidiyorum. Bazen bir bakıyorum sabah erkende kalkıyorum, bir bakıyorum saat 14 olmuş.
Evet.
Daddy bak ben çantam.
İşte arkadaşlar kalite burada. Bayram arkadaş da sağ olsun bana da kuş getirmişti. Şimdi bir çifte ben 4 tane yavru aldım. Dahası da geliyor. Bayramı, Ali'yi, Erhan arkadaşı tanıdığım için çok mutluyum gerçekten. Ben burada bu Paris'te <laughs> seni, Ali'yi, Erhan'ı yani kuşçu olarak tanıyorum.
Evet. Evet.
Yani size verdiğim değeri gerçekten ancak onu ben biliyorum.
Allah razı olsun.
Sadece kuş bana verdiğiniz için değil ha.
Evet.
Ben insanlara her zaman değer veren bir insanım. Onun için tabii ki
Zevk ya. Bu iş zevk işi. Para işi değil ya. Bunun maddiyatı yok. Bunun değeri yok.
evet. Doğru düzgün insanlar abi.
Evet. Aynen aynen.
Doğru düzgün insanlar işte bu canları seviyor.
Biz de olsun, herkes de olsun. Biz öyle bir şey niyetimiz yok.
Bak sen az önce bana ne dedin?
Paylaşıyoruz.
Sen dedin ki ben değer bunlara verdiğim kadarıyla yani en güzel canlılar bunlar.
Aynen, aynen.
Sen bunlar için ta Aras'a gitmişsin bilmem nereye.
Evet.
Bunları alıp getirmişsin buraya, emek sarf ediyorsun. Bir de tabii ki uçurursan ha burada da yer müsait değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeri dar. Mesela benim yerim olsa, benim yerim gibi bir yer olsa o da uçurur. Arkadaşlar burada da herkese söylüyorum. Gerçi benim takipçilerim hep Türkiye'de. <laughs> Fransa'da fazla yok. Kuşçu varsa burada arkadaşlar Fransa'da. Aha bu Bayram arkadaşımızı tavsiye ederim gerçekten.
Evet. Yem de yiyorlar maşallah. Vallahi güzel bir emek sarf etmişsin abi. Eline koluna sağlık. Yani tabii senin TikTok'unda da görüyorum her
Vay, TikTok'um da var.
Bayram arkadaşın TikTok'u da var. Takip edelim arkadaşlar. Böyle insanlarımıza değer verelim ki bizim değerimiz de artsın. Vallahi Bayram abi gerçekten çok mutlu oldum. Kapını bize açtığın için teşekkür ediyorum. Sen bana kapını açtın. Erhan arkadaş da açtı. Ali arkadaş da açtı. Allah sizden razı olsun maşallah. Adamda maşallah kalite var ya. Yavrucukları da var. Şöyle şekeriler. Maşallah. Subhanallah. Oo yavrum be. Yavrunun üstündeler. Bunlar da yavrunun üstünde. Bu şekeri de yavrunun üstünde. Yiyorlar. Maşallah. Vallahi sen de benim gibi Bayram abi. Şimdi benim bak en fazla şu an yani en az 60 tane rahat var.
Benim 80 tane ya.
Benim tam bir ara 78-80 tane oldu. Ben 20 tanesini bir tane şey var. Bizim orada Saksel'de bir Arap var, ona hediye ettim.
Evet.
Bizim oğlan Muhammed bir ara 4-5 tane satmıştı ona beyaz, bembeyaz. Adam bir daha istedi, dedim ya gel kuşlarım çok, dedim ben sana bedavadan veriyorum. Dedi para almayacağım, dedim almayacağım. Aldım götürdüm, baktım, dedi ya sen çok janti bir adamsın, dedi ben sana yem getireceğim. Dedim ister getir ister getirme, dedim ben sana vermişim kuşu. Dedim daha da vereceğim yani. Sağ olsun yani adam da yani dedi ben sana yem getireceğim. Bekliyorum daha, dedi ben belki 2-3 hafta sürer. O da şeyde oturuyormuş. Bove'de. Evet, Bove'de oturuyor.
Valla Bayram abi sen kendine YouTube'da aç.
YouTube'um var da normalde çalışmıyorum. Benim yerim.
Sen onu çalıştır. Bak sen onu çalıştır. Ya bizim seyircilerimiz gerçi Türkiye'de.
Aynen.
Fransa'da seyircimiz yok.
Aynen aynen. Ne bileyim, bunu hobi olarak yapıyoruz.
Hobi evet. Valla benle sen Türkiye'de olsak böyle kuş beslesek var ya. İnanın yani Bayram abiyle biz Türkiye'de olsak YouTube'umuz çok yükselir. Yani kanallar. Ha bu Fransa'da TikTokçu da bile olsan yükselmiyor.
Büyük sende.
Biz para karşılığıyla bunları hediye etmiyoruz arkadaşlar. Yani sahiplendirmiyoruz. Tabii ki bunlar kaliteli arkadaşımız bunları kimseye hediye etmez. Tabii yükselirse artık o zaman Bayram abimiz onu düşünür. Tabii ki bunların fiyatı biçilmez yani. Adam o kadar yorulmuş da Türkiye'de getirtmiş. Abi bize izin verdiğin için çok teşekkür ederim abi bu videoyu yaptığım için.
Sağ ol, Allah razı olsun. Sen de ayağına sağlık, emeğine sağlık. Allah bin kere razı olsun.
Allah razı olsun. Senden de abi. <clears throat> Diyeceğim bir şey var mı abi?
Allah'a emanet ol. Kendine iyi bak. Bütün kuşçulara selam olsun.
Sen bir şey daha diyebilir misin? Bizim abonmanlarımız niye olmuyor burada abi? Bir yorum yap.
Takipçilerimiz.
Takipçi evet.
Ne bileyim abi. Çevremiz mi yok? Bizim kuşçu camiası YouTube'da mı yok?
Biz mi sevilmiyoruz abi ya?
Biz <laughs> Allah razı olsun.
<laughs> Vallahi.
Seyredenden de seyretmeyenden de.
Evet.
Sıpa Sıpa Allah razı olsun.
Biz iyi olduğumuz için abi.
İçin.
Biz yalancı olmadığımız için.
Evet. Dalaver olmadığı için böyle.
Neyse biz de böyle kazanırız aboneleri. <laughs> Arkadaşlar herkese sağlıklı iyi günler diliyorum. Herkese bol kazanç olsun. Herkesin emeğine, elinin emeğine sağlık olsun. İyi günler diliyoruz. Hoşça kalın.